Ne yapıyorsun Şirin Baba?
Yarının yemeğini hazırlıyorum.
Ya tam çok hızlısın sen yani daha, daha bugün daha yemeden.
Açlayacağım, yarına kolaylık olacak işte oğlum.
Ee,
Bezi, yarın karnabahar var. Temiz havada burada eğleniyorum işte. <laughs> Bu saatten sonra ne yapacağım?
erikler de olmuş. Bunlar bunlardan reçel yaparken videosunu çekersin Şirin Baba.
Eriklerimiz de oluyor yavaş yavaş. Çekeceğim. Takılıyorum burada kafama göre ya.
Ya sen var ya ölmeden cennete yaşayan Şirin Baba. Böyle ortam olmaz ya. Şuraya baksana.
Evet.
Kuşların içinde temiz hava, oksijen.
Tertemiz.
Vay be. Genç yaşta en sonunda arazi sahibi oldun ha.
Evet bak yarına karnabahar var. Kıymalı.
Vay vay vay.
Temizledim onları.
Tabii ya bunun da vücuta ihtiyacı var.
Tabii. Hep et yiyoruz.
Bu yemeği de. Yani.
Biraz da sebzeye çevirelim.
<laughs> Hadi Şirin Baba kendine iyi bak, kolay gelsin.
Tamam. Herkese selam.
Aleykümselam. Şirin Baba bugün ne yaptın?
Bugün sebze yemeği yaptım. Patates salatası yaptım. Her gün et et et. Adamlar etten bıktı.
Doğru.
Bugün karnabahar yaptım bak. Kıymalı. Vay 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 vay. Ne yemekler yapıyoruz tabi. Bahattin buyurun gelin. Halit'le beraber yeme. <laughs>
Onlar izler şimdi atacağım.
Evet. <laughs>
Patates salatası da yapmışsın arkadaşlara.
Evet, değişik bir şey yaptım bak. Güzel bir salata yaptım.
Doğru ya. Arkadaşlar bakıyor ya şeyden, etten, tavuktan.
Bugün böyle olsun, değişiklik olsun dedim.
Kokoreçten de bıktılar.
Aynen öyle.
Vay be. Şirin Baba yarınki menü ne? Şimdiden söyle arkadaşlara.
Yarın ne yapayım bilmiyorum ki. Fırın bilmiyorum, yarınki şeye bağlı.
Sürpriz, sürpriz mi olsun? O zaman sürpriz olsun.
Sürpriz olsun.
Tamam.
Herkese selam.